Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur. Gel beraber gezelim, muradımız.
Ben Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Bolu Halk Kültürünü Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Azize Aktaş Yasa. Merkezimiz 2008 yılında Bolu'nun halk kültürü unsurlarını araştırmak, belgelemek, korumak ve yarınlara taşımak üzere kuruldu. Türkiye üniversitelerinde örneği olmayan bu uygulama ile üniversite ile halk buluşturulmakta. Sunulan bildirilerin ve yapılan atölye çalışmalarının kayıt altına alınması ile her ilçe için bir arşiv oluşturulmaktadır. Üniversitemiz tarafından yapılan Bolu ve ilçeleri Halk Kültürü Sempozyumları 2018 yılında Seben Araştırmaları ve Halk Kültürü Sempozyumu ile başlamıştır. Bu sempozyumu Mudurnu'da yapılan Uluslararası Mudurnu Araştırmaları ve Halk Kültürü Sempozyumu takip etmiştir. Bu seri Kıbrıscık, Göynük, Gerede, Dört Divan, Yeni Çağ ve Mengen araştırmaları ve halk kültürü sempozyumları ile devam etmiştir. Bu çerçevede sempozyumlar, çalıştaylar, konferanslar, söyleşiler, seminerler, defileler, atölye çalışmaları, onun dışında sergi, konserler ve halk oyunları gibi alanlarda pek çok etkinlik yaptık bugüne kadar. Sergiler çerçevesinde 55 BAMER sergisi açılmıştır. Bunlardan Bolu ve ilçelerini konu alan resim, seramik ve deri sergileri, hangi ilçeyi ilgilendiriyorsa çalışmalarının sürdürülebilirliğini sağlamak amacıyla aynı sergi o ilçelerde de açılmış, oralara da taşınmış ve halkla paylaşılmıştır. Hatta sergiler Ankara'ya kadar uzanmıştır. Merkezimiz tarafından Bolu Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Tekstil Bölümü ile ortak olarak 10 defile düzenlenmiştir.
Merkezimizin amaçları doğrultusunda bugüne kadar yapılan sempozyumların bildirilerinden oluşan ya da birinci el kaynaklara dayanan şeriye sicilleri, salnameler, temettuat defterleri gibi onların çevrilmesi ya da onları konu alan yayınlar olmak üzere 28 kitap yayınlanmıştır. Patates ve mengen aşçılık çalıştayları dışında her sempozyumda ele alınan ilçenin öne çıkan değerleri çalıştay konusu yapılmış. Örneğin Mudurnu Sempozyumunda UNESCO Dünya Mirası yolunda ahilik çalıştayı planlanmıştır. Mudurnu Ahi Kenti dosyasını güçlendirmek, uluslararası uzmanın değerlendirme misyonuna altlık oluşturmak üzere yapılmıştır. Bugüne kadar bir kısmı sempozyum programları içerisinde olmak üzere 73 atölye çalışması gerçekleştirilmiştir. Doğal boyadan seramiğe, dokumadan resme kadar ilçenin kültürünü farklı yönleriyle ele aldığımız bu atölye çalışmalarında çift taraflı fayda gözetilmiş, bir taraftan ilçenin tanıtımına katkıda bulunurken diğer taraftan öğrencilerin yaparak, yaşayarak o ilçenin kültürünü daha yakından tanıması sağlanmıştır. Özellikle Bolu türkülerinin ve halk oyunlarının tanıtılması ve asıllarına uygun olarak icra edilmelerini sağlamak üzere 55 konser, dinleti ve halk oyunları gösterisi gerçekleştirilmiştir.
Ile gelin getirir. Peygamber.
Merkezimiz faaliyetlerine halen 19. yüzyıl sonlarında inşa edilen ve milli mücadele döneminin simge yapılarından biri olan Gülezler Konağı'nda devam etmektedir. Gülezler Konağı'nda BAMER etkinliklerinin yanı sıra şiir dinletileri,
Viran edersin. Bir gün olur bu diyardan sen de gidersin. Mudurnu çarşısında bir gece yatsam, sazımla güzellere derdim anlatsam. Mudurnu dedikleri bayırlı düzlü içinde.
kitap tanıtım toplantıları ve çeşitli konferanslar yapılmakta. Anaokulundan üniversite düzeyine kadar farklı öğrenci gruplarına konak gezdirilmekte. Bolu ve Gülezler Konağı'nın tarihiyle geleneksel konut mimarisi hakkında bilgi verilmektedir. Çeşitli öğrenci toplulukları periyodik toplantılar için Gülezler Konağı'nı kullanmaktadır.
Bu yolculuk akademik yönünün yanı sıra halk kültürünü sahiplenme ve geleceğe taşımaya yönelik bir çaba olmuştur. Pek çok kişi unutulmaya yüz tutmuş değerlerini anlatma fırsatı bulmuştur. Sempozyumlar sayesinde yaşlıların hafızası kayıt altına alınmış, genç kuşaklar bu miras ile tanıştırılmış, bu buluşmalar hafızada genel bir canlanma etkisi yaratmıştır. Çabamız Bolu'nun sadece bugünüyle değil, bütün bir geçmişi, bu geçmişte biçimlenen halk kültürü unsurları ve hatta geleceği ile özgün ve saygı uyandıran bir şehir olarak varlığını sürdürmeye devam etmesi, bir değer olarak orijinal kimliğini evrensel kültüre katkı sunması içindir. Sempozyumlarımızın amacı, üniversitemiz Bolu Halk Kültürünü Araştırma ve Uygulama Merkezi öncülüğünde üniversite, kamu, yerel yönetimler, sektör ve sivil toplum örgütlerinin işbirliğini sağlamak, yapılacak sempozyumlarda sunulan bildirilerin ve yapılacak atölye çalışmalarının kayıt altına alınmasıyla her bir ilçe için bir arşiv oluşturmaktır. Üniversite ile halkı buluşturmak, ilimizin ve ilçelerimizin sahip olduğu potansiyeli ortaya koymak, kültürel değerlerimizi ve doğal zenginliklerimizi halkımıza ve özellikle giderek kendi öz kültüründen uzaklaşan, ona yabancılaşan gençlerimize tanıtmak ve sevdirmektir. Bunların korunması, yaşatılması ve gelecek kuşaklara aktarılması konusunda hassasiyeti artırmaktır. Üniversitemizin Bolu ve ilçeleri hakkında yaptığı araştırmaların sonuçlarını ilim aleminin istifadesine sunmaktır. İlçenin hangi alanlarda bilgiye, desteğe ve görünürlüğe ihtiyacı olduğunu sahada doğrudan temaslarla belirledik. 2018'de Seben'de başlayan bu yolculuk her ilçede kültürel bir katman gibi üst üste gelen bilgi, gelenek, anlatı ve hafıza ile zenginleştirilerek bugüne ulaştı. Kültürel bir katman gibi üst üste gelen yerel halk ile kurduğumuz etkileşim, akademik çalışmalar ve yaşam kültürüne dair paylaşımlar bize sadece geçmişi değil, geleceği inşa etme sorumluluğunu da hatırlattı. Bolu Sempozyumu bu serinin ana çatısı ve sentez noktası olacaktır. Bugüne kadar ilçeler özelinde yürüttüğümüz her çalışmada Bolu'nun büyük kültürel haritasının bir parçasını ortaya çıkardık.
Şimdi bu parçaları bir araya getirip Bolu'nun tarihi, kültürel ve sanatsal yapısını bütünlüklü bir şekilde ele alacağız. Yeni aşamada hedefimiz geçmişte olduğu gibi sadece belgelenmiş bir kültürü değil, canlı, aktarılabilen, paylaşılan ve yaşayan bir kültür hafızası inşa etmek. Bolu'nun kültürel hafızasını görünür, erişilebilir ve sürdürülebilir kılmaktır. Sempozyum serimiz sadece bir zincir değil, aynı zamanda bir üniversitenin bulunduğu şehrin halkıyla nasıl bütünleşeceğine dair bir yol haritası olmuştur.
Merhabalar, ben Profesör Doktor Mustafa Alişarlı. Öncelikle tüm izleyicilerimizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Üniversitemiz 2008 yılında Bolu'nun sahip olduğu köklü halk kültürünü bilimsel temellerle araştırmak ve belgelemek suretiyle yaşayan kültürel bir hafıza oluşturmak için Bolu Halk Kültürünü Araştırma ve Uygulama Merkezi'ni kısa adıyla BAMER'i kurmuştur. Kurulduğu günden bugüne kadar BAMER tüm kurum ve kuruluşlarla işbirliği içerisinde sözlü tarih çalışmaları, halk bilimi araştırmaları, kültürel envanter çalışmaları, sempozyumlar, paneller, çalıştaylar, yayın faaliyetleri ve atölye çalışmaları şeklinde birçok başarılı faaliyete imza atmıştır. Kıymetli dinleyiciler, Bolu'muzun halk kültürü unsurlarını araştırmak, tanıtmak ve gelecek nesillere aktarmak maksadıyla 2018 yılında Seben ile başladığımız sempozyum yolculuğumuzu, sempozyumların serisinin 9. halkası Altın Halka olan Bolu Araştırmaları ve Halk Kültürü Sempozyumu ile nihayete erdiriyoruz. Bu sempozyum sadece geçmişte yapılanların bir özeti değil, aynı zamanda geleceğe bırakılan akademik ve kültürel bir miras niteliği taşıyacaktır. Bir şehri ve tüm ilçeleri ayrı ayrı tüm yönleriyle inceleyen bu sempozyumlar serisini başarı ile gerçekleştiren BAMER Müdürümüz Azize Yasa Hocama, ona desteklerini esirgemeyen Profesör Doktor Samettin Gündüz Hocama, tüm sempozyumlara, bilimsel çalışmalara katkı sunan araştırmacılara, destek veren kurum ve kuruluşlara, yıllar boyunca emeğini esirgemeyen düzenleme kurulu üyelerimize, bizlerle bu yolu paylaşan akademik ve idari personelimize ve bu çalışmanın asli unsuru öğrencilerimize ve üniversitemiz İletişim Atölyesi ekibine ve Bolu Valiliğine teşekkür ediyor. Sizleri aramızda görmekten onur ve mutluluk duyduğumu ifade ediyor. Sempozyumun hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Kiraz aldım dikmeden, Halimem dallarını bükmeden, Halimem dallarını bükmeden. Bir armağan ver bana Halimem ben gurbete gitmeden, Halimem ben gurbete gitmeden. Tombalacık Halimem çay başına gel, ben gidiyorum Bolu'ya düş peşime gel. Tombalacık Halimem çay başına.